Efendim, Japonya yine güçlü bir depremle sarsıldı. Aomori açıklarında meydana gelen 7,6 büyüklüğündeki deprem geniş bir alanda da hissedildi. Tsunami uyarısı verilen bölgede dalgalar 50 santimetreye kadar ulaştı. Yetkililer hasar tespit çalışmalarını da sürdürüyor bir taraftan. İlk belirlemelere göre de can kaybı yaşanmadı.
Japonya'nın kuzeyinde Aomori açıklarında meydana gelen 7,6 büyüklüğündeki deprem bölgede kısa paniğe yol açtı. Sarsıntı Honshu'nun kuzeydoğusuyla Hokkaido'nun güneyinde geniş bir alanda hissedildi. Deprem sonrası verilen tsunami uyarısı kapsamında Aomori'nin Mutsu Ogawara Limanı ve Hokkaido'nun Urakawa kasabasında 50 santimetreye ulaşan dalgalar kıyıya vurdu.
高いところでは。
Şu anda bir tsunami uyarısı yayınlıyoruz. Tsunami uyarısı Hokkaido'nun Orta Pasifik kıyılarındaki 3 bölgeyi, Aomori vilayetinin Pasifik kıyılarını ve Iwate vilayetini kapsıyor. Tsunami uyarısının uygulandığı bu bölgelerdeki kıyı şeritleri ve nehirlere yakın bölgelerde yaşayanlar derhal daha yüksek yerlere tahliye edilmelidir.
Aomori'de iki farklı noktada yangın çıktı, yaklaşık 2700 hanede elektrik kesintisi yaşandığı açıklandı. Bir yolun çökmesi sonucu bir kişi yaralandı. Hokkaido'da ise iki kişi düşerek hafif yaralandı. İlk belirlemelere göre can kaybı yaşanmadı. Japonya Başbakanı Sanae Takaichi, hükümetin bölgede hasar tespiti yapılması ve koordinasyonun sağlanması için acil durum görev gücü oluşturduğunu belirtti.
本日
Aomori ili açıklarında Japonya sismik şiddet ölçeğine göre 7 şiddetinde bir deprem meydana geldi. Hükümet Başbakanlık ofisinde bir müdahale odası kurdu. Tsunamiler ve tahliye konusunda halka zamanında ve doğru bilgi verilmesi için çalışmalara devam ediyoruz.
に対して。
Bölgede artçı sarsıntılar devam ederken yetkililer halka dikkatli olma çağrısı yaptı.